Sarmış yine afakını bir dud-i müteahhit, bir zulmet-i beyza ki peyam-ı mütezayit. Beşerin köhne sergüzeştinden bize efsaneler teremmüd eden. Bir devr-i şehamet, yine çiğnendi yeminler. Çiğnendi yazık, milletin ümidi bülendi. Yiyin efendiler yiyin, bu han-ı iştiha sizin, doyunca, tıksınınca, çatlayıncaya kadar yiyin. Tevfik Fikret 24 Aralık 1867 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Şair önce Mahmudiye Valide Rüştiyesi'nde, ardından Galatasaray Sultaniyesi'nde devam etti. Galatasaray Lisesi'nde Muallim Naci, Muallim Feyzi, Recaizade Mahmut Ekrem'den edebiyat dersleri aldı. 1888 yılında okulundan mezun olduktan sonra Hariciye Bakanlığı İstişare Odası'nda çalışmaya başladı. Bu arada Ticaret Mektebi Âlisi'nde Hüsnü Hat yani güzel yazı ve Fransızca dersleri verdi. 1894'te Galatasaray Sultaniyesi'nde Türkçe öğretmenliği görevine atandı. Ancak bu görevinde 1895'te istifa etti. Ve ardından Robert Koleji'nde Türkçe öğretmenliği olarak çalışmaya başladı. 1896'da Recaizade Mahmut Ekrem'in önerisiyle Servet-i Fünun dergisinde yazı işleri müdürlüğünü üstlendi. Bu tarihten sonra yenilik yanlısı edebiyatçılarla Edebiyat-ı Cadiye hareketini başlattılar. Ancak bir takım olaylar ve aralarında çıkan anlaşmazlıklardan dolayı Servet-i Fünun dergisinde 1901'de ayrıldı. 1903'te Rumeli Hisarı sırtında Aşiyan adı verdiği evini yaptı ve orada adeta inzivaya çekildi. Fikret'in inziva dönemi 1908'de kadar sürdü. 1908'de ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla umutlandı. Hüseyin Cahit ve Hüseyin Kazım'la birlikte Tanin'i çıkartmaya başladı. Ancak bir takım görüş ayrılıkları nedeniyle Tanin'den ayrıldı. Ocak 1909'da Galatasaray Lisesi müdürlüğüne atandıysa da okulda yaşanan bir takım huzursuzluklar nedeniyle istifa etti. Nail Bey'in Maarif Bakanlığı sırasında yeniden bir göreve getirildi. Tevfik Fikret ilk şiirini 1884 yılından itibaren Tercüman-ı Hakikat gazetesinde yayımlar. Şairin 1884-1891 yılları arasında yazdığı bu manzumeler Muallim Naci etkisinden kaleme alınmıştır. Bundan sonra şiirleri 1891-1895 yılları arasında Mirsad ve Malumat dergilerinde çıkar. Bu yıllarda Naci halkasından kopan şair yeniden bir şiir aramaktadır ve Recaizade Mahmut Ekrem'in İlk Hamit'in etki alanındadır. 1896 Servet-i Fünun dergisinin başına geçmesiyle birlikte olgunluk dönemine ulaşır. Aynı zamanda bir ressam olan Tevfik Fikret, çeşitli şiirlerde kimi şairler veya hayali kişilerin portrelerini tasvir eder.
Tevfik Fikret'in şiirlerinde yoksulluk, kimsesizlik, zavallılığı kişilere merhamet duygusu geniş bir yer tutar. Bu şiirler esas itibariyle şairin bir takım toplumsal sorunlara duyarlı olduğunu da işarettir. Ve 19 Ağustos 1915 tarihinde vefat etmiştir. Burası bir şairin evi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kütüphane ve Müzeler Müdürlüğü'ne bağlı Aşiyan Müzesi. Ünlü şair Tevfik Fikret'in evinde onun kendi çizdiği projeler ve çizimleri görebilirsiniz. Müze, şairin 1915'te vefatının ardından 1940 senesinde eşinden satın alınarak müze haline getirilmiştir. Müze, Türkiye'de açılmış ilk edebiyat müzesidir. Müzenin içerisinde Tevfik Fikret'in eşyalarından yanı sıra dönemin edebiyatçılarının da eserleri ve eşyaları bulunmaktadır. Usta şair yıllarca hayalini kurduğu, projesini ve iç dekorasyonunu hazırladığı bu eve Aşiyan adını vermiştir. Bu kelime Farsça'da yuva, kuş yuvası anlamına gelmektedir. 1961 yılında şairin Eyüp'te bulunan aile kabrinde bulunan naaşı bahçesine nakledilmiş. Kalbi şair, eli ressam Cenap Şahabettin Tevfik Fikret'i işte bu sözlerle tarif ediyor. Hikayesiyle dikkat çeken bir resim de Sis isimli tablo. Ressamı ise Şehzade Abdülmecid Efendi'dir. Şehzade bu resmi Tevfik Fikret'in Sis isimli eserinden esinlenerek yapmıştır. Binanın üst katında yer alan çalışma odası, Tevfik Fikret'in otoportresi, kütüphanesi ve birçok eserini kaleme aldığı çalışma masası vardır. Yatak odası ise Tevfik Fikret'in hayatına gözlerini yumduğu yerdir. Şairin ölümünün ardından yüz kalıbı alınarak yüz maskesi hazırlanarak müzenin en görkemli yerine yerleştirilmiştir. Aşiyan Müzesi'nin sahip olduğu en güzel özellik de müzenin manzarasıdır.